Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar. Bugün Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu yeni versiyon Gladiator G T R Multi cihazının yeraltı görüntüleme sisteminin tanıtım ve test videosuyla karşınızda olacağız. Yeni nesil Gladiator G T R Multi yeraltı görüntüleme sistemi bir önceki versiyona göre farklı özellikleri bünyesinde barındıran, yine kullanıcı dostu, kullanıcıyı yanıltmayan, kullanımı ve analizi çok kolay olan harika bir zemin altı görüntüleme sistemi. Cihaz totalde on dört metre derinliğe inebiliyor. Hemen cihazımızın menüsel özelliklerini tanıtalım ve daha sonra da test çekimimize geçelim. Cihazımızı açtık arkadaşlar. İlk olarak otomatik on sinyal seçeneği ile karşılaşıyoruz. Gitmiş olduğumuz alanlarda ihtiyacımıza, zemin şartlarına ve arama hedeflerimize göre on, yirmi, otuz, kırk ve elli otomatik sinyal örneklemelerinden herhangi birisini seçebileceğimiz gibi son derece bozuk arazi yapısı bulunan sahalarda, örneğin kaya, çukur, tümsek ve çalılığın yoğun miktarda olduğu alanlarda da yine manuel çekim yöntemiyle şarjlarımızın el verdiği sürece zaman tahdidi bulunmadan dilediğimiz şekilde ölçümlemeler gerçekleştirebiliyoruz. Bu da kullanıcının gerçekten işini son derece kolaylaştıran bir özellik. Ultrason çekim özelliği arkadaşlar, üç boyutlu zemin altı tarama özelliğinde olduğu gibi yine anlık olarak almış olduğu örneklemeleri ekrana yansıtan harika bir uygulama ultrason çekim özelliği. Hafızaya kayıt özelliği var. Yeni versiyon Gladiator G T R Multi'de en fazla sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu özellik arkadaşlar. Bu sayede arazide bilgisayarlarımızın şarjı bitebilir, arıza yapabilir ya da e, ekran ışığını açamayacağımız derecede risk oluşturacak alanlarda bilgisayara bağımlı kalmadan totalde sekiz farklı alanın ölçümünü, örneklemesini alarak cihaz hafızasına kaydedebiliriz ve yine ihtiyacı, ihtiyaç duyduğumuzda da bu dataları e, anlık olarak e, ekranda değerlendirebiliriz, bilgisayarımızda değerlendirebiliriz istediğimiz anda. Kayıt gönder özelliğiyle de almış olduğumuz bu dataları bilgisayarımıza aktarıyoruz. Tablo gönder özelliğiyle de ise arkadaşlar özellikle e, bu seçenekle birlikte almış olduğumuz dataları bilgisayarımıza grid formatıyla cihazımız gönderiyor ve Surfer, Voxler gibi yazılımlara hakim olan arkadaşlarımız da dilerlerse datalarını bu iki yazılımla inceleme şansına sahip oluyorlar. Batarya durumu diyor arkadaşlar. Bu özellik sayesinde de anlık olarak cihazımızın şarj durumunu görebiliyoruz.
Cihazımızı nasıl kullanacaktık? Hemen onu gösterelim. Şu anda mevsim şartlarından dolayı zemin kar ve ekran bir miktar parlama yapıyor. Bunun için de özür dilerim ama e, maalesef e, bu yansımadan dolayı yapabileceğim bir şey söz konusu değil. Evet, Bluetooth uygulamasını açacağım. İlk olarak cihazımda bulunan, cihazımla ve bilgisayarımla olan Bluetooth bağlantısını sağlayacağım. Simge durumunda küçüldüm ve şimdi Gladiator G T R Multi yazılımını açacağım arkadaşlar. Az önce de söylemiştim, kullanım ve analizi son derece basit bir cihaz ve gerçekten kullanıcıyı yanıltmıyor. Evet, buradan Gladiator G T R Multi cihazını seçeceğim. Sinyal sayısını on sinyal olarak kullanacağım için on olarak tercih edeceğim. Hatlarımı yan yana alacağım için de paralel örnekleme metodunu seçeceğim arkadaşlar. Şimdi tamam dedim. Tamam dedikten sonra tek yapmam gereken cihazımın üzerinde bulunan OK butonuna bir kez basmak. Mavi butona basın diyor. Şimdi artık mavi butona her basmamda bir sinyal örneklemesini e, almış olacak. Şu anda izninizle cihazımı hazırlamam gerekiyor. Bilgisayarımı alacağım. Burada bildiğiniz gibi iki metre on santim seviyesinde bir tane e, P V C borumuz gömülüydü, kırk santim çapında. <clears throat> Şimdi ölçüm hattıma geliyorum. Az önce de söylediğim gibi onar sinyallik örneklemeler gerçekleştireceğim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her sinyal örneklemesiyle birlikte e, cihazım anlık olarak görüntüyü ekrana yansıtıyor. Kayıt cihazımı düzeltelim. Evet, ikinci hattıma geleceğim. Muhtemelen de üçüncü hattımda hedefin üzerinden geçeceğim. Başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, ikinci hattımı da tamamladım ve farkındaysanız e, ikinci hattım bittiğinde her on sinyal örneklemem bittiğinde cihaz beni uyarıyor. Bakın hedefimin üzerine geldiğimde hedefimi çok net bir şekilde bana tanımladı. Üçüncü hattıma geleceğim. Ekran ışığının kapanmaması için mouse'umu hareket ettiriyorum. Üçüncü hattımla devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, üçüncü ve son hattımızda tamamladık. Şimdi yapmamız gereken bilgisayarımızın sol üst köşesinden çarpı butonuna basarak data aktarımını sonlandırmak. Arkadaşlar şu anda ham dataya bakıyoruz ve bu haliyle bile ne kadar net bir şekilde cihazımız bize hedefi tanımlıyor. Lütfen dikkat edin. Sizleri bu harika cihazı incelemek üzere test alanlarımıza davet ediyoruz. Şimdi işimiz bittikten sonra yukarıdan sol üst köşeden ayarlardan farklı kaydet diyoruz. Masa üstüne örnekleme olarak kaydedeceğim. Hira Dedektör gerçekten bu konuda e, standartların çok çok üzerine çıktı. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Bakın şu anda datanın ham haline bakıyoruz ve hedefimiz ne kadar net. Görüntüyü biraz yan çevireceğim. Bakın. Başka söze gerek var mı bilmiyorum. Bir sonraki test videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.